İlk kez bu kadar yakındım yeşile. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bugün saatte ölüm tayfasını getirdim. Ben Fatih, Chawlie, Yuukrp burada. Yuukrp hemen aç kamerayı, kendisini al.
Merhaba arkadaşlar, ben
Bak adamın hangi facecam'de geliyor ya. Hasta ya adam. Dans et arkayla.
hemen.
Yap şovunu hızlı. <laughs>
<laughs>
Of of 2010.
Ben Fatih var yanımızda. Ben Fatih göster kanka.
Selam millet, ben de buradayım.
Ve Chawlie var, webcam olmadığı için. Aga be, böyle
Evet, ben biraz fakirim ya.
Aga be.
Ben
donuk bir fotoğrafla oynayacak. Bugün Rainbow Friends oynuyoruz. Gereksiz şey yap. Hadi başlayalım, yeter bu kadar. Ölüm timi ya, ölüm timi. Bugün Rainbow Friends oynayacağız arkadaşlar. Mükemmel pro.
CSGO Hellcase kasa açalım.
Mükemmel.
Şap şap lebeli lap lebeli lap şap şap şabeli lap.
<laughs> Oğlum biz burada yılların YouTuber'ıyız. Mükemmel bir video sizleri bekliyor arkadaşlar. Ya bu kim gelmiyor? <laughs> Adam arkasına Aşık Veysel'i aldı ya.
Şabeli lap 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 lap.
Gir lan.
Neşet Ertaş. Daha Neşet Ertaş'ı tanımıyor.
Kardeşim saygısızlık olmazsa bir soyunabilir miyim?
abi biz kesinlikle oynamadık oyunu.
Bir dakika sakin olun. Bir sahne gezisine çıkmak.
Aç. Çıkmak.
Oo.
Bokunu da çıkartmayın ya. Bokunu da çıkartmayın ya. Terbiyesiz insanlar.
Yani.
Terbiyesiz ahlaksız insanlar. Bugün Rainbow Friends oynuyoruz arkadaşlar.
Kimse olsun, kanser oluyor bu arada.
Roblox'ta mükemmel bir oyun. Bayağıdır isteniyordu.
Bu oyun çok iyi bu arada.
Oyun başlıyor. Baldi'nin otobüsüne benzeyen bir otobüsle başladık. İnşallah her şey kayıtlıdır. Tuhaf dünyaya gidiş.
Tuhaf dünya. Bunu ya bunu da ben seslendireyim.
Ama
Sen ben de seslendirdin.
hadi seslendir.
Bak karanlık dünyaya geçiyoruz şimdi.
Kötü yola düşeceğiz arkadaşlar. Sol tarafa gitseydik Luna
Yuukrp'un dünyası kadar karanlık olamaz.
Benim dünyam karanlık, merhaba.
Park yapacaktık. <laughs> Tipe bak. Neşet Ertaş çalıyor. Neşet Ertaş taklidi yap seni. Otobüs kaza yaptı. Kaza yapmış RP'si yapın hemen.
Abi
Bu
Yuukrp kaza yapmış gibi sarsıl.
lan ben gidiyorum lan, yine ben
sefer kimi alacak acaba? Aa, yine Çavli'yi almadı.
Kaza yapmış gibi yapın böyle, hadi çabuk.
lan ben.
Kaza yapmış gibi yapın. Lan düştü işte.
Kaza yaptık.
Aa, kaza yaptık, kaza yaptık.
Aa.
Samet sen konuşma ya, donuk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin ya.
Yardımınıza ihtiyacım var.
Sen kamerayı kapasan mı ya direkt Chawlie? Ama o zaman da şey olacak.
Abi GM2 yazıyor. Beşiktaş Meclis Kurulu.
Aha.
Bir şeyler oldu.
Ne oluyor lan?
Ortam. Bloklarım düştü.
Bloklarım düştü. Yuukrp arada konuş lan.
Ben merhaba arkadaşlar, bugün
Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak.
<laughs>
<laughs> Yuukrp aga.
Arka plan yapmış.
Yuukrp konuş konuş.
<laughs>
Facecam'i kendine al hep.
merhaba, video hoş geldiniz.
Şov yaparken. Evet.
Bugün şey, bu arada bu Rainbow Friends'teki Huggy Wuggy kafes dövüşüne bekliyorum.
<laughs> Arkadaşlar oyunun mantığı çok basit. Şurada bakın bloklar var. 24 tane blok bulmamız gerekiyor.
Bu arada Yuukrp'a iğne bassam söner.
Oo, burada blokları toplayıp canavarları ölmememiz gerekiyor. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bayağı eğlenceli bir oyun.
Evet biliyoruz.
Merhaba, sen Eren aga mısın?
Evet. Ben daha önce hiç oynamadım oyunu.
Ölürsem çok kötü olacak. Şimdi ölmememiz lazım. Huggy Wuggy gibi.
Bu arada ölen Essena. Sen sakın ölme Eren.
Ben ölmemem lazım. Video çekiyorum.
Ben öleyim mi?
Oyunda Zugi Wugi var arkadaşlar.
Benim Robux'um var ama yani. Ya.
Ne diyor?
Ben bir tane blok buldum.
Aa!
Eyvah!
Aa,
Mavi geldi.
Eyvah!
Robux'um yok.
Aldım bir tane blok, kaçtım. B'ye bastığınız zaman gençler böyle Allahu Ekber diye yatıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyor. Şimdi kaç bloğunuz var gençler? Bende 2 tane blok var.
Bende de iki tane blok var.
Bende hiç yok bu arada.
7
Hadi
İki tane var, iki tane.
tane var bende.
speedrun oynuyoruz. Kimlerde Robux var? Ölümünü oynuyoruz abi.
Bende var.
Robux mu?
Tamam. Ölümünü oynuyoruz abi. Çok hızlı seri. Seri win.
Kimlerde Robux var mı? Bir saniye.
Ben aşağı oynuyorum.
Bir
<laughs> Bende var.
Ben de aşağı oynuyorum abi.
Robux var mı abi? Bir Robux atar mısın be abi?
tane küp buldum. Bir tane küp buldum.
3 tane buldum.
Ustam.
Kaç tane var?
8 tane var bende.
Oha. Ciddi misin lan?
Bende üç tane var.
Duşta yok hiç.
Evet.
Bende bir tane var.
<laughs> Adam kutu doğuruyor ya. Sen Nasrettin
9
Bir tane var
Hoca'nın
oldu.
bende.
fıkrasındaki kazan mısın
Hop!
Lan önümdeymiş.
kardeşim? 4 tane var bende.
Ben öldüm.
Speedrun. Dünya rekoru mu kırıyoruz?
9 tane var bende. Koydum.
Hadi koyalım.
Hadi hep beraber.
Koymadım yani. Size koydum. Hayır.
Eyvah!
Aga.
Biri ölüyor, biri ölüyor.
Olmaz. Ayıp. Ayıp.
<laughs>
Ben bu yaratıkla kafes dövüşü açacağım.
Ay adam geldi.
Burada var mı lan başka?
Yaratık geldi.
<laughs> Yukarı.
Aa beni gördü, beni gördü.
<laughs>
Takın takın. Ben bunu kovalattırıyorum.
Yavaş
La gidin
10.
kovalattı.
gidin. Geliyor yaratık, gidin.
10. 10 tane buldum ama daha fazla taşıyamazsın diyor.
Nerede? 4 tane var. Tam git koy kanka. Kaybolmasın. Ben de bunları koymaya gidiyorum.
Evet evet geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Speedrun arkadaşlar.
Abi.
Dünyanın en hızlı.
Koymayacağım, bana ne.
Abi bu adam Ahmet Aka'ya benziyor ya, bu mavi yaratık.
Ya sen ne yapıyorsun? Çık şunu.
Kim? Ya
Bu arada mavi
Gitti oğlum zaten.
oğlum bak.
yaratıkla kafes dövüşü yapacağım mavi yaratıkla.
Yuukrp ne yapıyorsun ya sen?
Cavli gel, burada var bir sürü var.
Yuukrp bu çocuk koleje gidince bozdu ya.
Daha önümüzde var.
Ben tiyatroya giriyorum. Var mı burada canavar? Yok mu?
Lan gir gir hadi gir.
Oğlum gidip niye koymadınız? Elinizde geziyorsunuz.
Abi ben koydum.
Lan 10 tane koydum. Daha fazla taşınmıyor 10 taneden.
Yavaş koy kanks.
Abi şurada bir şey var, girsem mi ya?
Dur bekle, ben de giriyorum.
Tam.
Tamam. 4 tane koydum usta. 20 gold verdi. Hadi çok az kaldı.
Nereye koyuyoruz? Nereye koyuyoruz?
Aa, mavi yaratık
Söyleyin nereye koyuyoruz?
Sağ.
tiyatroda, siz gidin. Ben bunu kovalayayım mı?
Ya.
Strateji.
<laughs> Yok. <laughs> 3 saattir bu oyunu oynuyor, nereye koyacağız?
<laughs>
<laughs>
Kanka orada mavi yaratık var. Fatik.
Bana ne mavi yaratık?
Yok oğlum, yok yok.
Mavi yaratık ben kafes dövüşü yapacağım.
<laughs> Sugi mugi.
Yok yok mavi yaratık.
Tamam ben o.
Nerede? Ayran atacağım. Ayran atacağım. Vallahi yüzüne ayran atacağım.
<laughs>
Gel buraya.
Lan ölüyorum.
Oğlum bu kafeste bir şey. Taner Tolga Tarlacı'dan artık
Ya
Taner Tolga Tarlacı mı?
şey
ayrancı.
Tamer Tolga Yeşildağ mı?
<laughs> Ya ayrancı. Ayran dökmeye geliyorum. Gel gel bakayım gel.
Ya bak kardeşim böyle şeyler söylemeyin. Arkadaşlar bu Türkiye'nin <laughs>
Aman ayranım dökülmesin.
<laughs> Abi satar gibi oldu.
Buraları kes bu arada bir.
4 tane kaldı arkadaşlar.
Aa, şimili lop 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 lop.
Başarabiliriz.
5 tane vardı.
<laughs> Bam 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 bam. Yuukrp hemen dansını yap. Bırak oyunu, dansını yap. Kamerayı kendine al. Şimdi bom dansı çabuk seri. Yuukrp çıkart vur.
Cimbom dansı bekle dur.
Yuukrp kamerayı kendine al hemen.
Yuukrp çabuk kamerayı kendine al, dans et. Kimse konuşmasın.
Kendine al Yuukrp kamerayı hemen.
Al kamerayı kendine, dans et Yuukrp. Kimse konuşmasın.
<laughs>
Yuukrp al kendine Yuukrp.
Dur abi. Geldi mi geldi?
Dans et, dans et, evet sen de kamera. Yap şovunu Yuukrp. Şimdi bom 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 hop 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 hop. <laughs> Tamam şimdi otur, devam et oynama. Oynamaya devam et, ölme kardeşim. 2 tane kaldı.
Geliyorum bir saniye.
2 tane kaldı. <laughs> Yuukrp ne yaptı Yuukrp? Öldü, kamerası gitti. Ben Fatih gülme krizine girdi. Dur bekle, son 2 tane. Nerede?
Eren osurdu.
<laughs> Yani. Aa!
Yuukrp öldü.
Aa!
Neyse zengin o zengin.
Yuukrp bunu nasıl yapabilirsin?
Eşek Yuukrp.
Zengin o zengin şey yapar. İnterneti mi gitti, ne oldu? Annesi menemen mi yaptı bu çocuğa ya?
<laughs> Ne alaka?
<laughs>
Blok blok bulun lan hadi, 2 tane kaldı.
Hadi 2 tane Yuukrp, senin Roblox'un var, çözersin o işi.
Abi
Bu çete var ya. <laughs>
Ölüm çetesi.
bu çete ayrı çete.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bu çete.
Bu gruba bir isim bulmamız lazım bence. Bu grubun bir ismi olsun.
Karahanlılar.
<laughs>
Ne alaka?
Oğlum ödüm koptu ya.
<laughs> Fatih'in ödü koptu.
Abi.
Facecam'de gördüm, altına bıraktı orada.
<laughs>
Abi şurada inelim.
Ay. Nerede ya?
Grup şurup olsun.
Yuukrp ne oldu? İnternete mi gitti?
Grup şurup.
Yuukrp şibili bom oldu adam.
Yok kötü oldu.
Aa buldum.
Abi Recep. Abi İvedik İvedik olsun.
Gösteriyor yerlerini. Yerlerini gösteriyor.
İvedik İvedik İvedik.
Yerlerini gösteriyor, gelin abi.
Aynen öyle. Eren'e kaçmış.
Tamam iki tane. <laughs> Tamam bir tanesini ben buldum abi.
Abi yerlerini göster. Abi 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 abi.
Ölmeyin ölmeyin ölmeyin.
Abi beni gördü. Abi bana geliyor, ne olur gelin. Abi. Tamam size.
Aldım bir tane. Diğeri size yakın abi. Tamam oyunu bitiriyorum.
Ben gidiyorum diğerine.
Oyunu bitiriyorum. Tamam sen gidiyorsan ben almayayım.
Nereye oyunu Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Tamam tiyatroda mavi cağır. Tiyatroda kaçtı, ben gidiyorum.
Küpü almaya gidiyorum ben.
Gördü.
Küpü almaya gidiyorum ben.
Ünlem oldum, ünlem oldum, ünlem oldum.
Grup oradan değil lan.
Tamam beni görmedi.
Ben aldım, ben aldım bunu, ben aldım, ben aldım.
Ünlem gitti üstümden. Oo baka girdi canavar. Yuukrp gel lan buraya.
Canavar buga girdi, canavar.
Çavli.
Yuukrp.
Çavli gel gel.
Ya Yuukrp ne oldu? <laughs> Hala kara yılan dansı yapıyor.
Çavli gitme gitme.
Aldınız mı? Aldınız mı?
Abi koyuyor.
Almadı almadı.
Abi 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 abi.
Ölme! Ölme! Paran yok senin. Sen fakirsin, ölme.
Abi hayır, bu kadar da yüzüme vurma ya.
<laughs> Ya Yuukrp oyuna gel.
Yuukrp.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Merhaba. <laughs>
Sıkıntı yok. Ben gidiyorum, sizi kovalasın bunlar.
Kamerayı al kendi kamerayı.
Kamera bende. Bu yaratık beni kovalıyor.
Tamam koyuyorum. Hadi koyuyor muyuz? Arkadaşlar gelin koyalım. Hep birlikte koyalım.
Bu yaratık beni kovalıyor.
Kimde kaldı?
Hadi öldürün şunu.
O son bir tane kim
Hadi
Koydum koydum
aldı?
hadi.
Koy!
koydum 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 koydum.
Win! Speedrun rekoru. Hadi arkadaşlar 15 dakikada bitiriyoruz. Seslendirme gelsin çabuk seri. Cibili bom seslendirmesi.
Hayır 15 dakikada falan bitiremeyiz bu oyunu.
Hadi Fatih abi.
<laughs> 15 dakikada bitireceğiz.
<laughs> Hayır 1,5 saatte bitireceğiz.
<laughs> Ya alın şu adamdan ya. Aha yeşil canavar geliyor arkadaşlar.
Yeşil geldi abi, yeşil geldi.
Yeşil canavar
Aman Allah'ım.
Oha.
duyabiliyor ama göremiyor ve yavaş.
Nasıl yeşil lan?
Ha.
Ya alın şu adamdan facecam'i ya.
Ne kadar gizemli. Kimden alalım facecam'i?
Biraz dinlen. Get biraz dinlen, yarın için ihtiyacın olacak. Aa hepimiz gazi olmuşuz.
Aa, gaz olduk.
<laughs> Veteran bir ne anlama geliyor?
Gazımız var abi.
<laughs>
<laughs>
Merhaba.
Kardeşim veteran bak, veteran Amazon
He!
Yes.
Oyunu bir kere bitirdin demek.
ormanlarında olan bir ananas türünün adı. Veteran Amazon ormanlarındaki bir ananas türünün adı.
Tamam.
Ananas.
Oyunu daha önce oynayanlar bir yazıyor mesela bitirdiysen eğer.
Abi 2 yazıyorum ben.
Ha.
<laughs>
Eren de o yüzden yazıyordu önceden.
O ses nereden geldi lan?
Yeşilde. Yeşil uyanmış gibi gözüküyor.
Hareketlere bak. Baba baba.
Sanırım orada olduğunu biliyor.
<laughs> Yapma ya.
Ne?
<laughs>
Onun için endişelenmene gerek yok ama kör.
Kanka gözlüklerin Ray-Ban galiba.
Seni göremezse seni yakalayabilir. Soru işareti. Bu ne biçim cümle?
Şurada bak.
<laughs> Soru işaretini de ekledi ya. Bak bu kanka, bu Ray-Ban pazardan mı bu? Işıklar matbaa.
Gözlüklerim Ray-Ban. Ne bakıyorsun
Allah korusun.
Bu arada dinleyin.
hayvan?
Zoom 10 dakika sonra bitecek.
Arkadaşlar bakın.
10 dakika sonra bitecek. Bir daha açar.
Ne?
10 dakikada bitirmemiz lazım o zaman.
Ne? 10 dakikada win, 10 dakikada win seri.
10 dakika speedrun.
Ölmeden win speedrun.
Dream müziği, dream müziği.
Arkadaşlar paramız olmadığı için <laughs> Zoom resetleniyor.
Hayır hayatta.
Hayatta 10 dakikada bitmeyecek,
Ya dur ben yaş
Ay 10 dakikada bitiriyoruz
ben size söyleyeyim.
kısıtlaması yiyeceğim.
arkadaşlar.
Dur yaş kısıtlaması.
Hayır, bitirmiyoruz arkadaşlar.
Benim kameradan yaş
<laughs> Az önce ben
Bu
kısıtlaması yiyeceğim
Fatih'e de aynısını
videoyu
bir saniye.
çektik.
10 dakika 10 dakika izliyor olabilirsiniz ama bu video 1,5 saatte çekilecek.
Hayır.
Bak bir anda
Ben
<laughs>
kesilebilir bu arada.
veriyorum. <laughs> Bu arada
Bir anda ses kesilebilir. Hızlıca bitirelim oyunu hadi.
Nerede? Ben Fatih'e çektik az önce arkadaşlar. 2.3 saat sürdü, o yüzden 10 dakikada bitirmeyin diyor. Adalet
hayır.
İki tane de bende var.
nerede diyor.
İki tane de bende var.
Adalet ve <laughs> Fatih
Hızlıca bitirelim.
Oo, şimdi lop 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 lop, yes yes yes.
Partisi. <laughs>
<laughs>
7 tane topladık bile. 7 tane topladık bile, hızlı seri. Win alacağız.
O nasıl topladık 7 tane ya?
Abi birisi bana geliyor ya.
İki tane bende var.
Topladık 7 tane.
İki tane bende var.
<laughs> Aa abi.
<laughs> Herkes God mode açtı abi.
Ben gözlükle göremiyorum bu arada ya.
Üç tane bende var.
İki tane bende var bu arada.
Beş tane lazım.
İki tane var bende.
Sivilceme bakmayın sakın.
Tamam.
Sakın sivilceme bakmayın.
Üç tane lazım.
Abi. Tam. Anne!
Lazım. Çavli hızlıca koyalım.
Aa alamayacağız.
İki tane lazım.
Ya kanka girme oraya. Bekle, yeşil orada, ne yapacağız?
Eren osurdu.
Kapıyı kapama. Girme oraya, girme oraya, girme oraya, girme oraya.
Yeşil nerede oğlum? Lan yeşil oradaysa tamam,
La yeşil burada.
Abi siz
biz buraya gidelim.
Siz şuradan gidin.
neredesiniz?
Hem yeşil orada ama orada da almamız gereken poşetler var. Nasıl alacağız?
Tamam, gidince alırız, dolanırız.
Yeşil nerede ya?
Mavi orada bu arada.
Tiyatroda mı?
Yeşil orada mı hala? Yeşil orada mı hala?
Yeşil benim yanımda ya.
Yeşil orada.
Lan yanından geçme onun. Ananı! Aa!
Siz öleceğiniz ha.
İlk kez bu kadar yakındım yeşile.
Kime çek?
Neredesiniz abi?
Kavli ne abi?
Ölüyorum. Ananı! Aa! Aa! Öldüm.
Ya Eren abi net öldü ya.
Öldüm. Öldüm abi.
Abi. Abi video
Bana Roblox
Dedim ben oğlum saldırıyor.
çeken adam öldü.
versenize. Bana Roblox.
Lan verilmiyor, verilmiyor işte.
4 tane var bende.
2 var bende.
Tamam.
2 var bende de.
Az önce ölmemiş gibi arkadaşlar. Tam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce 7 tane toplamıştık. Zıbap diye koydum, 5 tane koydum abi. Süper.
Bu arada hızlıca bitirelim yoksa arkamdaki adam çok sinirleniyor.
Tamam, çok iyi.
<laughs> Ya ne diyorsun sen ya?
3 tane ben de koydum. 8 oldu.
Bir tane daha aldım.
Speedrun.
Kameram oldu.
Kaç tane var sizde? Speedrun seri.
Mavi adam burada. Mavi adam burada.
Adam mı o öncelikle?
Gördü beni. Öldüm ben. Hadi bay bay.
Hugi, Mugi Shugi o.
Okey. Wagi magi nagi.
Ay! Ya.
Yani ne ay roleplay yapma, görüyorum arkanda.
Aha kaç tane var?
Abi ya.
2 tane oldu bende.
Abi ya kesin bittim.
He's not.
İkisi mi sikim iki mi?
Kesin kesin bittim usta.
Orada var mı kanka?
Tam kesin bittim.
Hadi hadi hızlı olun, hızlı olun, hızlı olun, hızlı olun.
Yok.
Tamam süper, hızlı speedrun yapıyoruz.
Vik vik ediyor, vik vik ediyor.
Yukarı boş yapma, boş yapma.
Sen niye hızlı? Sen oynamıyor musun lan Yuukrp?
Oynuyorum, oyundayım.
Abi beni takip ediyor şu anda
Buldum.
Oğlum hiç
ve
Buldum bir tane.
alakan yok gibi oyunda.
<laughs> Vallahi ya.
Şu kameraya bir bak ya.
Buldum bir tane.
Şuraya bir bak ya, böyle bir şey olamaz.
Bir tane buldum mu? Bence yalan söylüyor.
Tamam koydum 2 tane.
Yes, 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 yes. Şimdi.
Koyun abi, herkes koysun.
Aha. Oh!
Tak diye koydum. 10 tane, son 5 tane kaldı.
abi.
Speedrun yapıyoruz.
Abi orada yeşil canavar var.
Ölüyordum.
Orada yeşil canavar var.
Nerede?
6 tane kaldı, 6.
Ben
Burada mı? 5 tane kaldı.
evet orada oralarda.
4 tane
6 6.
<laughs> 6
<laughs>
kaldı. 4 tane kaldı.
tane mi kaldı? Vay.
4.
<laughs> Ben size dedim abi orada ya yeşil canavar var.
Doğruymuş. Adam haklıymış aga.
İnanmak gerekiyor.
Ya
Bazen.
İnanmayacağımız kişi kim burada? Yuukrp.
Bence de.
<laughs>
abi Yuukrp.
Bu kurpa inanmayın abi.
Yuukrp diyor ki Yuukrp der.
50 bilgi diyor, 13 tane bilgi koyuyor içine ya. Böyle bir şey olamaz.
Evet arkadaşlar 50 bilgi.
Adam Atari oyunu gibi ya. 1000 tane oyun var diyor.
Ya bana
Bu arada
3 tane oyun.
niye laf ediyorsunuz?
bak. Bu arada bir dakika, bilgi demişken bu videonun mu?
Bir şey diyeceğim.
Bu oyunun gizem ve bilgi videosunu ne yaptım Eren?
Fatih abim sakalında sinyal.
Bu arada şey ya,
Reklamlar.
<laughs> Ben Fatih'in kanalına gidip gizem videosu var mı diye bakabilirsiniz. Belki de vardır.
Yolluyorum telifi. Telifi yolluyorum.
Çok, çok ne telifi ya? Ne yolluyor?
Ya sen ne yapıyorsun orada kardeşim ya?
Abi tiyatroda ya.
<laughs>
Ya yaratık benden korksun ya. Yaratık
Ya bu
Oğlum biz buraya girmiştik, burada yoktu ya.
benden korksun ya.
Abi bende bir tane var şu an ama.
Şibilidop adam var ya, Şibilidop göbek adam. O adama, o da Yukrup'a telif yollasın ya.
Kaç tane var sizde şu an?
Açayım o adamı.
Kaç tane var?
Bende bir tane var.
Abi koyun artık.
Abi ne oluyor lan?
Yukrp sende yok mu?
Kameraman oldu.
Bende de bir tane var. Bende de bir tane var ama
Bende yok, bende yok.
Tamam gidip koyun abi.
mavi canavar var.
Ya oğlum yapma şunu, yapma, bozuyorsun.
Lan 13 tane
Bana ne?
Yukrp düzelt, Yukrp düzelt.
olacak koysak da.
Dur dur.
Ya bu çocuk. Kanka alın şu kamerayı ya.
<laughs>
Şunu alın ya kamerayı.
13 tane olacak koyalım.
Ya düzelt şunu.
Tam kim? Mavi, mavi ile yeşil tiyatroda
Lan!
Abi yeşil aynı yerde.
gelme.
Mavi ile yeşil aynı yerde.
Ya başka bulamadım.
Giremiyor ki tiyatroya ben abi.
Mavi ile yeşil tiyatroda.
Aynı yerde. Benim gireceğim yerde.
Aa buldum. Buldum buldum. Tamam.
Ben koydum 12 oldu.
Bir tane.
Bir tane bende bir tane var.
Win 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 win.
Bende
Win geliyor, win geliyor.
Tamam
bir tane var.
Koy koy.
yaratık bana odak, yaratık bana odak.
Win geliyor. Hazır mısınız?
Abi
Yaratık bana odak, gidin.
Koy bir tane, koy bir tane.
yaratık bana geliyor. Yaratık bana geliyor.
Koy bir tane.
<laughs> Ya Yukrp.
Koy bir tane. Koydum bir tane. Bir tane kaldı.
Yaratığı üstüme çekiyorum. Hadi hadi
Abi bende var bir
Bir tane
yaratığı üstüme çekiyor.
tane ama.
kaldı.
Yaratığı ben de üstüme çekiyorum.
Bir tane var ama gelemiyorum işte. Yeşil canavar var.
Dans ediyorum.
Yeşil canavar var.
Ya ne yeşil canavar? Geç onu geç.
Oh yes.
Abi geçiyorum o zaman ya.
Burada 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 yaratık burada.
Madem ki geç diyorsun. Ben de geçerim.
Bunu dojlarız ki biz buradan.
Aynen.
Lan nereye gitti lan o?
Kalkmıyor oğlum bu zaten.
Ya hadi kardeşim gelin.
Abi madem ki geç diyorsunuz geçtim abi.
Wow! Her
Madem ki geçtim.
İşte bu lan.
şeye rağmen, herkese rağmen, Yukurp'a
İşte bu.
Aynen öyle.
Oğlum bak.
rağmen win aldık.
G G G G G G G G.
Bu video nasıl bu kadar hızlı bitiyor lan bu oyun?
Ve şimdi <laughs>
Bana da çekeceğiz.
şimdi <laughs> turuncu canavar geliyor arkadaşlar. Turuncu canavar. Bu bir sürpriz.
Turuncu ile bir
Bu bir sürpriz. Turuncu mağarasını terk etti.
Hadi hızlı oku.
tek rengimiz.
Belki yemeğin kokusunu almıştı.
Belki yiyeceğin kokusunu almıştır.
<laughs> Albert. <laughs>
<laughs>
CSGO kasası açmak isterseniz bu arada.
Ya sus çocuk ya.
<laughs>
Herkes.com'dan.
Arkadaşlar şu anki mantık turuncu bir canavar var.
Adı verme ya.
Haritada çizgiler açıyor. O çizginin üstünde olursanız ne oluyorsunuz arkadaşlar?
Şibili dam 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 dam. Yes yes.
Hey.
Ölüyorsun.
Abi çizginin üzerine durursak turuncu adam bizi öldürüyor.
Aa, aynı şakayı yapayım mı?
Yap.
Burası KYK yurdu mu?
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs> Dejavu oldum.
Videoda şey yapsana. Mesela ani kesmeler yapsana videoda daha komik olur.
Ne? Tamam sus.
Ani kesmeler yapsana.
Bu son gece.
After you fix my machine,
Makinamı tamir
Makinemi tamir ettikten sonra sana neden burada olduğumu
I will show you why.
ettikten sonra seni yalayacağım.
göstereceğim.
Merhaba, makinemi tamir ettirdikten sonra
<laughs>
<laughs>
Murat abi GF aramızda.
oğlum havalandırmadan bırakmaya başladım.
Havalandırma. <laughs> Aynısı oldu ya.
<laughs> O aynısı mı?
Hadi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bitiriyoruz ve Fatih ağlamasını izliyoruz.
Işık bulacağız, ışık. <laughs> Hayır koymayacağım ki.
Ben sağdan gidiyorum. Chawlie gel. Kim? Yukrp gel benimle.
Ben
Yukrp ne yapıyorsun ya?
Eren'i Bom'la gidiyorum abi. Ben Eren'i Bom'la.
<clears throat> Önden gidiyorum bak sen ölme diye. Ben buradan gidiyorum. Hop dojladım abi. Speedrun yapacağız. O aşağı girmedik. Bak şimdi. Zekice oynayalım.
<laughs> 4 tane ışık buldum.
Oha. Tamam.
Aa bir tane buldum abi.
4'ü
Gir bende. Süpersin.
Tamam, ben buradan easy oynuyorum. Tek tek oynuyorum, hızlıca bitirelim abi.
Ben de şu üste gidiyorum abi.
5 tane ışık buldum.
Üste gidiyorum ben.
Burada var mı? Burada var mı? Burada yok. Ya buraya niye koymuyorlar?
Ben de buldum bayağı. Ben de buldum bayağı. Ben de buldum bayağı.
Oğlum onun ismi Shelter, Shelter.
2 tane buldum.
6 tane buldum.
Işık ne Allah.
6.
Burada Minecraft torcu var.
3 tane buldum. 3.
Bu kim?
Bende 10 tane var.
Chawlie arkandayım.
7 tane buldum. Yalan söyleme lan, nasıl 7 tane var?
Bende 10 tane var.
17 tane mi var?
Bende 10 tane var.
Bende 3
<laughs>
Alo.
tane var.
Sesim geliyor mu? Bende 10 tane var.
<laughs>
Oha.
Tamam, eve götür, lazım olur. 2 tane buldum.
Oo abi orada biraz sokacak.
Tamam ben... Aa, yaratık var burada.
Ana.
Oğlum koyun artık o zaman. Win aldık şu an.
Var bende 10
7 tane var bende.
Bir tane falan kaldı.
tane var bende.
Ya 10 tane varsa bitti oyun şu an.
Ya öldüm ama yaratık peşimde.
<laughs> 10 tane varsa cebine...
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Aa! Girme oradan, girme oradan, girme oradan.
Aa, kaçmalıyız, kaçmalıyız, kaçmalıyız.
8 tane buldum.
Oha ya.
10. var işte.
Kardeşim kendilerine bağladılar.
8 tane var. 9 tane buldum.
<laughs> Chawlie gördüm yaptığımız hareket şekili bak.
9 tane buldum.
Abi,
Aynı anda böyle
9.
abi.
Bitme. Oğlum be lan 3 tane adam 5 tane bulamadınız mı ya?
dojluyoruz ya. Oyun bitti. <laughs> Lan
Bitti oyun,
Eşek
bulduk bulduk,
bitti.
başlar.
3 tane bende var, 3 tane bende var.
oyun bitti. Bak.
Tamam gelin tiyatroya gelin.
Bende 8 tane var.
Mum tutmuş, gel gel geliyoruz. Oradan geçme.
Bende 8 tane var.
Tamam dikkat et.
Oo, şibili lop lop lop
Oh.
<laughs>
lop lop. Yes
Öldüm.
Gir gir.
yes yes. Koyun.
Koy koy koy.
Hop.
Canavar gelmiyor.
Koydum.
Kaç oldu?
Geldi mi? Al.
Öldüm ben.
Za. Koy kanka, koy kanka.
Koyuyor.
Koy kanka.
Koyuyor.
Ya öldüm ben, öldüm.
Ya.
Koyuyor. Koyuyor.
Ulan koysana Fatih. <laughs> Bak bir anda bin aldık.
Oo. Sonunda.
O
<laughs>
Niye koymadın?
Eren bana hep koy demesini isterim böyle beklerim böyle.
Niye koymadın? Öldüm ben, öldüm. Niye koymadın?
Diyor.
Neler oluyor?
<laughs> Neler oluyor?
Bak uyan Yuukrp.
Ben öldüm. Beni niye şey yaptın? Basmadın ona.
Ya yalan söylüyor.
Yok osurdu.
Ne makine iyi mi? Görmek için çok karanlık. <laughs> Tipe bak. Oğlum biraz kamerayı ortala ya.
Gazı.
Aa!
Aga be.
Kurup git.
Lan uyansan senin paran yoktur.
Yuukrp.
Aa, doğdum ki. Son anda Robux'a şey yap.
Lan bana ne oldu böyle
<laughs>
Son an.
ya? Aa.
Aa, oğlum nerede doğdum?
Abi ben
Ben oyunun içinde doğdum lan.
Yuukrp sen lan. <laughs> Aha bug'a girdi.
Feta 2, Feta 2 abi nerede Feta Feta 2?
Oyunun haritasında doğdum ben.
Bir şey olmaz.
İnşallah gelirsin aramıza kanka.
Spamlanacağız, spamlanacağız, spamlanacağız.
Seni aramıza görmek isteriz. Davetime teşvik edersen lütfen eder.
Benim kamerama bir odaklanırsa çok güzel olur.
Haritada doğdum, karanlık oldum.
Dur bekle sus.
Abi oğlum videodakiler korkuyor.
Görünüşe göre elek.
Görünüşe göre elektriği... Tamam sen yap.
Oku. Açmanı gerekecek.
Eren yap.
In the way to power up the backup generator.
Yedek jeneratörü güçlendirmenin mi?
Ya. Ya.
Şamarı böyle enseye koyduğun gibi var ya.
No, maybe it'll be even let you all leave afterwards.
<laughs> Kim bilir belki daha
Yarın belki
Yarın belki yarın ya.
gitmesine yalarım.
yarından da yakın.
Yani diyor ki ya diyor bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
<laughs>
Burada alt yazıdan anladığıma kadar hikayesini çözdüm.
Aa şey yapalım şey.
Foxtrot'tan siz de bedava desenlere ulaşabilirsiniz.
Ya sus ya sus. Salak çocuk ya.
Oğlum adam sponsoru bağlamış.
<laughs> Ya.
Bir dakika bu.
Hadi arkadaşlar hızlı bir şekilde bitiriyoruz.
Duracell bulacağız burada, Duracell.
Ayrı yerlerden gidelim abi.
Bu kasadaki paralar,
Aydınlatma yapsam mı?
<clears throat> Bak bir anda win alıyoruz arkadaşlar.
Mavi geliyor, mavi geliyor. Yuukrp çık çık çık.
Hadi speedrun. Herkes ayrı yerden gitsin ölümüne.
bu sitedeki kasalar yanıyor.
Chawlie <laughs> ya sus çocuk.
<laughs>
Buldum bir tane.
<laughs> Kasa için.
Info ver, Spike bende. <laughs>
Yuukrp, Yuukrp bir dahaki alt yazıları şey yapalım. Sen İngilizce, ben Türkçe. Böyle şey gibi
Ben...
Belgesel gibi, belgesel gibi.
orangutanlar. Aynen aynen.
İki tane var bende abi.
Hipopotamlar.
Sesimi
Çölde yalnız
Oğlum
kısayım, sesimi kısayım.
geliyorlar.
aynı yerden girmeyek dedik daha. Neyse ben buradan gireyim, buraya kimse girmedi.
Yes yes.
Hepimiz aynı yerden.
Eren'in speedrun hevesi şu an. Buldum geçtim.
Vallahi var ya oğlum çok hızlı yapıyoruz.
Hadi spor.
Belki hiç jump cut koymam buraya.
Bu kasadaki siteler yanıyor.
Ya sus artık ya. <laughs>
Ya bu, oğlum biz <laughs> Eren speedrun bekliyor.
Kasa açın. Kasa.
Biz üçümüz burada ne yapıyoruz? <laughs>
Kasa açıyoruz abi biz burada kasa.
Oğlum ben burada speedrun yapıyorum, gelsenize.
Abi ben site yönetmeniyim. Evet merhabalar
Duracell bul.
<laughs> Ya
Aa lan bir
burada kasa.
ne diyorsun sen?
dakika bir şey soracağım. Biz Duracell buluyoruz da Lazar abim telif atmasın.
Aa.
Yani bu komik esprinden dolayı seni
Abi sponsor.
<laughs> Tamam bro.
Bu komik esprinden dolayı sen de evet diyor musun kardeşim, aramıza bekliyoruz.
Meşazını aldım kardeşim.
<laughs>
Son anda bir şey değil mi?
Katılıyorum. Sen de katılıyor musun?
Ben de katılıyorum.
Shift lock çok işinize yarıyor. Shift lock ciddi işinize yarıyor.
Oh, mavi geldi tiyatroda.
Ne işimize yarıyor?
Yeşil önüme çıktı. Son anda shift lock attım, kurtuldum.
Evet. Aferin abi, süpersin.
Minnacık bir kısımla.
Ne attın?
Süpersin, süpersin.
Minnacık bir kısımla shift lock attım, kendimi kurtardım.
Ah! <laughs> Ödüm patladı.
Eren mavi geliyor. Mavi geliyor oradan. Mavi geliyor.
Ödüm patladı abi.
Kasa açın.
Abi neredesiniz? Kasa açın.
<laughs>
Bende 2 tane Duracell var. 3 tane Duracell var.
Tamam koy o zaman.
Koş koş.
Abi!
Eyvah.
Foxy geldi.
B'ye bas, B'ye bas, B'ye bas. Tamam. Burada şey için bekle. Boş yapabilirsiniz arkadaşlar. Boş yap Yuukrp. Yuukrp twerk at.
Bir de benim mükemmel.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Yuukrp twerk at. Yuukrp twerk at.
Artık yapmıyorum.
Yuukrp ağzını aç bakayım kaç tane dişin var.
Ya hayır. Açayım. Hemen açayım, hemen açayım.
Aç ağzını aç. Ağzını aç.
Buradan gözükmüyor.
Ağzını aç. Aç, kendi ağzını aç, kendi ağzını.
<laughs>
Bakayım kaç tane dişin var. Yaklaş yaklaş, kameraya yaklaş ya.
Hayır.
Kameraya yaklaş, kameraya. Oğlum sen gözükmeyeceksin facecam'de çocuk ya. Ortalaman lazım
Ya o.
Hala anlamadı bunu.
kendini.
Kendini ortalamaya
Komik bir şey koymam lazım. Komik bir şey yapmam lazım orada. Komik bir şey yapmam lazım.
Ben Fatih gibi ortala kendini oğlum. Bak normalde de gözükmeyeceksin montajda.
Oscar. Benim gibi.
Kanka sende değil kamera. <laughs> Tekrar yapalım. <laughs>
<laughs> Ya ben
Benim gibi.
Gene değildi, gene değil, şu an değil.
ortadayım. Ben şu an ortadayım. Kameranın ortasındayım. Anlayın artık.
Kalk.
Tamam turuncu geçti hadi Duracell pilleri bulun.
Hadi hadi hadi. Speedrun. Buldum bir tane daha.
Speedrun speedrun hadi hadi
Mavi
<clears throat>
speedrun.
benim yanımda, haberiniz olsun.
3 tane var bende.
Bende 6 tane
Burada
Ananız ödüm patladı.
var.
burada mavi burada, mavi burada.
Yuukrp ödüm patladı, yürü git ya.
Nerede
Aa şurada
Bende
mavi?
şey var, göz var. Aşağı gitmeyin bu arada, yaratık çeker sizi.
Tamam 3 tane var bende.
6 tane de bende var.
Tamam win o zaman, win o zaman.
Bir şey diyeceğim, benim isim soy isim gözüküyor.
Aa lan şey var burada. Mor
Bir
Win o zaman kanka.
gelmiş.
tane bende var, bir tane bende var. Abi
Tamam win win.
Neden abi?
yeşil yaratık burada.
Tiyatroya girin. Koyduk.
Abi bende bir tane var, bende bir tane var ama nerede?
Win win koy. Koy.
Tiyatroya gelemiyorum.
Getir getir getir.
Yuukrp hadi getir Yuukrp.
Ya ben koydum.
Yuukrp'ta değil, Çavli'de. Yavaş.
Ben 3 tane koydum bir de.
Huu, speedrun.
Yalan söylüyorsun.
Abi tam tiyatroya geliyorum, elimde bir tane var benim.
Hadi koy.
Koyarsan çok ayıp edersin.
<laughs>
Koyma.
Abi koyuyorum.
Koy.
La benim de doğal ışığım var ha.
Koy. Koy kardeşim
<laughs>
Abi,
koy.
Koyma.
abi, abi, abi.
Koy lan. Oo! <laughs> 20 dakikada bitirdi.
Yaşasın.
<laughs>
Başardım.
Lan nasıl lan?
Yaptım.
Yuukrp.
Yaptım.
Ya sen ne yapıyorsun Yuukrp ya?
<laughs>
O facecam ne ya?
Yuukrp.
Görünüşe göre <laughs> işe geri döndük.
Lan, tank oğlum YouTube hani İngilizce konuşacaktın.
Gücü tekrar açtığın için
Eşek.
As a reward. Ödül olarak hepinizi bırakacağım.
YouTube osurdu bu arada bak gitti.
Yuukrp gene menemen yaptı, annesi çağırdı.
Yok.
Ama
Ama önce
Abi bu sabah menemen yedim.
sana bir veda.
sana bir veda partisi veriyorum.
Ben menemen severim bu arada ya. Bir menemen
Aa,
Oğlum ne kadar hızlı ilerledik.
yapmadı bizi.
Nasıl buradayız lan?
<laughs>
Ne demek
Hello guys, today I'm gonna show you how to get
Final.
Oğlum nasıl bu kadar hızlı geldik?
free party.
Ben bileti almayacağım.
<laughs>
After the party I let you go, I'll go.
Zaten zoom düşecek. Zoom düşecek.
Hayır.
Düşmüyor mu?
Düşmüyor.
Düşer düşer. Düşer düşer.
Düşmüyor.
<laughs>
Ya arkadaşlar.
Aa.
Al al bilet al kardeşim. Hoppa aldı.
Ticket alın, ticket alın.
Almayacağım oğlum, almayacağım.
Oğlum alma, çıkamazsın, biz bin alırız. Za. Za.
Ya bu ekibin win alması.
Ya gelin şurada. Gelin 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 şurada dünyanın en kötü YouTuber'ını izleyek. Eren diye bir kanal varmış da.
<laughs> O arkadaşlar Eren
Abi.
Oho.
Army Yuukrp'un son videosu gidip Eren Army spamlayın yorumlara.
Onu öyle deme çünkü ciddiye alırlar bak.
<laughs> Ciddi söyleyeyim çünkü.
<laughs>
<laughs> Onu kes bak.
Ağlatın bu çocuğu.
Eren Army'den geliyorum.
Onu kes bak, ciddiye alırlar.
<laughs>
Bak Eren kelimesini yasaklarım, sen de yazamazsın ha.
Adam ya adam.
Ben yazarım oğlum.
Kendi adın Eren değil mi oğlum senin?
Ben senin kanalında moderatörüm lan, moderatörüm.
Bu anlattıkları tamamen şakadır. Benim kameram gözükmüyor.
<laughs> İyi
Bu
Şaka değil bu arada.
eğlenceler.
anlattıkları tamamen şakadır.
Gidin yazın abi. Gidin yazın. Şaka falan değil abi.
Lütfen ciddiye almayın. Kanaldan ban yersiniz. Teşekkürler. Gerekli açıklama yapmış.
Oha, ban atarım dedi. Bakalım 2000 kişiye ban atabilecek mi?
Oha lan. Oğlum insan insana yapmaz lan.
Bu video üzerinde herkese sesleniyorum.
Ya bunu bu arada bunu cidden kes.
Ayıp lan.
<laughs> Bunu cidden kes bu arada.
<laughs> Tamam arkadaşlar.
Balonları patlatıyoruz.
Buradan, tamam, buradan başlat.
Yapmayın. Balonları patlatıyoruz arkadaşlar.
Buradan başlat.
Şakasız kes onu ha.
Aynen öyle.
Ya tamam tamam, saldırmayın arkadaşlar. Aa, koşun koşun. Hayır ben kaçıyorum.
Oh!
Tamam, Fatik öldü. Fatik öldü.
Oh my god!
Ya ben niye öleceğim?
Fatik ölecek.
Lan patlatın şunu, patlatın. Hepimiz öleceğiz.
Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Sıkıştınız. Aa kaç.
Ah.
Lan oraya gelemiyor muymuş?
<laughs>
Oha! Gelemedi.
Eren osurdu.
Lan ben kaldım burada.
Kardeşim.
Abi!
Bu ne yapıyor?
Patlatma!
Manyak.
Patlatma!
<laughs>
Lan pasta alın, pasta alın.
Eyvah! Eyvah!
Ya ne pastası,
Lan pasta mı alınmıyor?
Alınmıyor ki adam.
patlatsanıza.
Ya pasta al.
Alınmıyor.
Kapıya yaklaşın lan! Ah!
<laughs> Salak.
Aa!
Oha, bug var burada. Ne yapacağız şimdi?
Oo, Eren
Uyuyacak
Salak lan bir tane
hile
Oğlum
şimdi, uyuyacak şimdi,
açmış.
bütün balonları
uyuyacak şimdi.
Gerizekalı.
Hileci Eren.
patlatmamız gerekiyor.
Uyuyacak, uyuyacak, susun bir uyuyacak.
Eren Aga hile açmış.
Ha şimdi alın, şimdi alın pasta.
Gidin, gidin.
Ya senin ben.
Abi açın abi kapıyı, açın kapıyı, açın.
O uyuyorken pastayı almamız gerekiyor.
Lan pastayı alın, pastayı alın.
Kapıyı açın.
Samet pastayı al.
Abi aldım aldım aldım.
Köşeye saklan, köşeye saklan.
Pasta. Pastayı alın pastayı.
Salak gelemiyor.
<laughs> Pastayı alın.
Abi alınmıyor ki pasta.
Uyuyunca uyuyunca.
Nasıl çekerim?
<laughs> Aha.
Tamam bitti oyun.
Ya bir tane patlamamış var.
Ya <laughs>
Ha.
<laughs>
bence her şey cidden. Aha, her şey patlayınca açılıyormuş.
Abi şunları şöyle bir devireceğiz bence.
Devir devir devir.
Aa, aşağı atın aşağı.
Bana öyle geliyor. Aha aşağı atar aşağı atar aşağı. Abi aşağı atsana.
Ya oğlum lan.
<laughs>
<laughs> Ya. Kardeşim.
Aşağı atsana.
Aşağı atın.
Kaçın lan. Bak o dediğim bug'ı yapın. O dediğim bug'ı yapın.
Arkadaşlar evet, Eren'in dediği bak doğru.
Tam win alırken canavarın oraya girin, tamam mı?
Yok, o olmaz.
Sen girsene, bizim zaten ekran videoda gözükmüyor ya. Herkes
Hayır
Aynen öyle.
görsün.
oğlum, bende gözük.
Takipçilerin için bu fedakarlığı yapmaz mısın yoksa?
Hayır, win alamam.
Hayır dedi. Bak yine bir şey
Yuukrp gir. Yuukrp gir. Chawlie sen gir. Chawlie gel. Yuukrp gir. Bak adam geldiği an oraya gireceksin, tamam mı?
Ya bana ne abi, girersem.
Bekle.
Abi
Adam ya gel.
Bak
girersem
Gel lan.
bekle.
adam değilim abi.
Adam kafası sıkışınca girin kanka.
Gel lan.
İçeride bug'a gireceğiniz. Gel Chawlie.
Gireceğimiz mı?
Bak gir, bak bekle, kafa sıkıştan oraya girin.
Yuukrp meşazımı aldın mı kardeşim?
Şimdi girin.
Buna bak.
Girin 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 girin, adama girin. Gir adama. C'ye bas gir, işte bu. Mükemmel. İşte bu.
<laughs>
Aa!
Biz lan git.
<laughs>
Lan biz. Aa Yuukrp.
İçerideyiz. Oo gel bakalım, gel bakalım.
İşte bu. Gel gel, sana win aldık, gel.
Tamam biz gidiyoruz abi.
İşte bu. <laughs>
Oğlum yalnız Eren abinin dediği harbiden doğruymuş.
Mükemmel.
Alkış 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 alkış.
<laughs>
Harbi doğru söylüyormuş lan adam.
Alkış ne lan?
Al şak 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 şak.
Mükemmeldi arkadaşlar. Kendinizi alkışlayın.
Hiç mükemmel değildi.
Alkış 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 alkış.
<laughs>
Alkış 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 alkış.
Ben Fatih'e 2 saatte
Bir daha.
Lan!
çektik. Bize dur final.
Aha hikayeyle alakalı bir şey var.
Final.
Yarın hikayesini atıyorum.
Aa.
Görünüşe göre onları hafife almışım.
Merhaba, görünüşe göre.
Lan nasıl hikayesini atıyorsun? Ben atıyorum.
Dur dur, İngilizce çevir, İngilizce çevir, İngilizce çevir, Türkçe çevir. Things are about to get.
Her şey daha da delirmek üzere.
Her şey daha güzel delirmek üzere.
Ya dur ya.
Aslında çılgınlaşmaya başlamak üzere demeye çalışıyor. Crazy diyor ya orada.
Delirmek üzere.
Ya bu tip ne ya? Bir vursam ölecek. İğne bassam ölecek adam.
Abi Charlie
Kime diyorsun lan?
Tarafından oluşturuldu.
Charlie bu bir Charlie yaptı Charlie.
Evet.
Hadi VIP lobiye dönün isterseniz ya da
Arkadaşlar win aldık. Bitti. Bitti.
Linke
sen çıkış yap.
Yo, VIP'ye gerek yok ya.
tıklayacaklar.
Mükemmel bir çıkış arkadaşlar. Herkes güle güle. Geldiğiniz için teşekkürler, hadi gidin.
Bu mu? Çıkış bu mu?
Bekle.
Evet.
Bekle bekle.
Bu muydu abi?
Arka plan yapayım.
Hayır ya.
Arka plan yap.
Kanka bir sivilceni göstersene.
Ya niye sivilce mi göstereyim ya?
<laughs>
Allah Allah.
Al abi.
Göstermiyorum ya. Oğlum yumurta gibi sivilcem var zaten.
Al abi. Nasılım?
Oo, Cavleneyin ya.
Bekle bekle bekle. Kameramı ayarlayayım.
Oo Yuukrp aga.
Ya bu arada bu videoya like atmayanları kafes dövüşüne bekliyorum.
<laughs> Ya. Bize de teşekkürler arkadaşlar.
Abi.
Kendinize iyi bakın. Herkes son bir cümle söylesin, gidiyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye
Görüşürüz millet.
Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.
bye.
Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte merhaba arkadaşlar.
Aşağıya link koymuştur Eren.
Roblox oynamayı unutmayın.
Aynen, klasik unutulan linklerden koyarım aşağı.
Merhaba arkadaşlar.
Başla
O asla
Merhaba.
etiketlerim.
konulmayan.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Ben Murat.
Siz de bu
Bugün
Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.
arada Case drop'u
Gülmeyi asla unutmayın.
CSGO herkeste fena.
Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.
kullanarak siz de